Oyuncu koyduğumuz zaman acaba ilk 11'de maça başlıyor mu? Özellikle bir maçı seçtim. Dostluk maçları attım. Hemen bakıyoruz antrenmanlara. Yani Mane, Bellingham, burada oyuncuların 4 tanesi de Leno, kaleci hepsi e, hızlı hızlı anlatacağım inşallah maça yetiştiririm. Antrenmana koydum ve antrenmandaki oyuncuları şu şekilde ilk 11'e yerleştirdim. Bunları değiştirebiliyor musunuz? Şu şekilde hemen değiştirebiliyorsunuz. Mane mesela antrenmandaydı. Ondan sonra tekrar böyle koyduğunuz zaman bunu seçebiliyorsunuz. Ama ilk 11'e bunları koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Antrenmana koyduğunuz oyuncuyu ilk 11'e koyabiliyorsunuz. Yeni bir güncellemeden sonra bu gerçeği biraz zaman oldu olalı da videosunu ben çekecektim, çekemedim. Yani işin özü şu. Antrenmana koyduğunuz oyuncuyu daha önceden ilk